BEON'dan herkese selamlar. Ben İsmail Saike. Bugün sizlere yeni çıkarmış olduğumuz Calisthenics ücretsiz antrenman programını tanıtacağım. Bu programın içinde neler var? Bu programı nasıl uygulayabilirsiniz? Ve çok daha fazlasını şimdi sıra sıra anlatacağım. O zaman videoya geçelim. Şimdi öncelikle bir yandan telefona bakarken bir yandan da yan taraftan P D F'i aşağı doğru kaydıracağım. Giriş sayfamızda hakkımızda bölümü bulunuyor. Burada kendimizden bahsettiğimiz ufak bir yazı var. Başlangıç sayfasında hakkımızda ve beon kimdir olarak iki bölümde kendimizi tanıttığımız bir sayfa yer alıyor. Ardından hangi ekipmanlara ihtiyacın var konusunda burada bilgilendirme yaptırdığımız bir bölüm var. Program gereksinimlerinde sadece barfix direği, dips barı, direnç lastikleri ve isterseniz şınav takozları kullanabilirsiniz. Program içerisinde kullanacağımız gereksinim olarak duyduğumuz aletler, ekipmanlar sadece bunlar. Ardından haftada kaç antrenman yapmalıyız bölümü yer alıyor. Haftada kaç antrenman yapmalısınız konusunda ise haftada minimum üç, maksimumda altı antrenman öneriyoruz. Dinlenmeye kesinlikle güzel bir vakit ayırmalısınız. Özellikle başlangıç seviyesindeyseniz dinlenmeye daha çok özen göstermeniz gerekiyor. Başlangıç seviyesindeki arkadaşların, özellikle calisthenics sporcularında, aslında hepsinde diyebiliriz, her gün antrenman yaparak daha hızlı gelişebileceğini sanması. Bu gerçekten çok yanlış bir kanı. Kasa gerekli stresi yükleyip gerekli besini verip bundan sonraki süreçte kasın büyümesi ve gelişmesi için dinlenmemiz en önemli noktadır. Özellikle burada uyku en önemli etkenlerden bir tanesi, hatta en önemlisi denebilir. Bütün hormonal dengelerimiz, growth hormonu, testosteron, hayat fonksiyonlarımız, her şeyin yolunda ve düzenli olarak gitmesi için uyku düzenimizin çok iyi olması gerekiyor. Her gün belli saatte uyumanız, bedeni ona alıştırmanız sizin için mükemmel olacaktır. Her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmanız gerçekten özellikle başlangıç seviyesindekiler için gelişiminde ve kas ağrılarında ekstra yardımcı olacaktır. Düzensiz bir uyku düzenine sahipseniz, yani işte ne zaman yattığınız belli değil, ne zaman kalktığınız belli değil. Gerçekten hem hayatınızdaki düzen açısından, hem antrenmanlarınızdaki performans açısından, hem de gelişim açısından verimli geçmeyeceğini söyleyebilirim. Haftada üç minimum, max da altı antrenman dedik. Aralarında dinlenme günlerini kendiniz belirleyebilirsiniz. Varsayım iki gün idman yaptınız, bir gün dinlenebilirsiniz. üç gün yaptığınız arda arda bir gün dinlenebilirsiniz. Ardından bir üç gün daha yaparsınız. Toplamda yedi güne tamamlarsınız. Varsayıyorum kimi üç gün idman yapar, bir gün dinlenir. Sonraki kalan günde iki gün daha idman yapar, bir gün daha dinlenir. Yani yedi günü bu şekilde tamamlamış olur. Bu tamamen size kalmış. Burada programdaki bizim bu programı yapma amacımız birebir size bir program değil. Bu programı herkes kendine göre uyarlayabilecek. Onun hakkında da burada her şeyi detaylı olarak açıkladık o yüzden. Bu programın güzel yanı, burada herkes istediği şekilde bu programı kendi dizayn edebiliyor. Başlangıç seviyesinde de olsan, ileri seviyede olsan, orta seviyede olsan fark etmez. Bu programı kendine göre uyarlayabiliyorsun. Biz buna uygun şekilde zaten bu programı dizayn ettik. Şimdi gelelim antrenman metotlarına. Burada full body split ve pull push split olarak ikiye ayırdık. Burada zaten iki tane örnek e, tablo yerleştirdik. Yan tarafta şu an görüyorsunuz. Mesela pazartesi full body, salı dinlenme, çarşamba full body, perşembe e, ve cuma dinlenme, cumartesi full body, pazar dinlenme. Yani haftada üç gün antrenmanı özellikle başlangıç seviyesindeyseniz veya çalışan biriyseniz, vaktiniz pek yoksa Veya fark etmez, haftada üç gün idmana vakit ayırabiliyorsanız bu tabloyu kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Biz sadece burada örnekleri verdik. Pull push split'te ise pazartesi pull, salı push, çarşamba pull, perşembe dinlenme, cuma push, cumartesi pull ve pazar dinlenme. Yani haftada beş gün. Bence normal bir birey için, sedanter birey için haftalık en iyi idman süresi dört ya da beş gündür. Bu gerçekten gelişimleri açısından uzun vadede eğer devam ederlerse çok iyi sonuç verecektir. Hangi egzersizleri tercih etmeliyim kısmında ise burada her şeyi detaylı olarak açıkladık. Hangi egzersizleri tercih etmelisiniz konusunda ise bu tamamen sizin seviyenize ve kendinize bağlı, tercihinize bağlı. En başta söylediğim gibi programımız tamamen kişinin kendinin dizayn edebileceği, ona göre ayarlayabileceği bir program. Zaten birazdan altta tamamen detayları verdiğimde ne demek istediğimi daha iyi şekilde anlayacaksınız. Burada hareket seçimlerinde, çekiş hareketlerinde orada çekiş yaz-, yazıldıysa dikey çekiş, varsayıyorum pull up veya chin up fark etmez, ikisinden birisini o hareket bölümüne tercih edebilirsin. Bu hareket tercih etmenin bölümünde detaylı olarak okumanızı program içerisinde tavsiye ediyorum. Hatta programda her bölümü okumanızı daha iyi anlamanızı, sadece video anlamında değil, dinleyerek değil, kendiniz okumanızı ve daha iyi idrak etmenizi öneririm. Dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi de antrenman öncesi ısınma. Antrenman öncesi ısınma konusunda kesinlikle özen göstermeniz gerekiyor. Özellikle de calisthenics branşında daha da özen göstermeniz gerekiyor. Çünkü vücut ağırlığımızı kullanarak yaptığımız hareketlerde eklemlerimizi daha fazla kullanıyoruz ve kaslarımızı farklı açılarda, olmaması gereken açılarda daha fazla zorluyoruz. Yani bu durumda iyi bir ısınma sakatlıklara karşı bizi koruyucu bir kalkan oluyor. Lütfen antrenmanlarınızdan önce beş dakika değil, altı yedi dakika değil, güzelce bir ısının, bir on beş dakika, yirmi dakika gerçekten vücudunuzu tam anlamıyla performansını verebilecek düzeye gelene kadar ısıtın. O yirmi dakikalık süreçte antrenman yapın demiyoruz. Fakat o süre içerisinde bileklerinizi, dirseklerinizi, omuzlarınızı, işte o gün kullanacağınız bölümleri daha çok ısındırın. Varsayıyorum sadece upper body gününüz dahi olsa bacaklarınızı ısıtmayı ihmal etmeyin. Bazen barfix barına çıkıp inerken bacaklarımızda problemler olabiliyor. Yani ne bileyim ısıtmadığından dolayı işte dizlerini bardan atladığın zaman ekstra bir ağrı, ağrı gelebiliyor, problem olabiliyor. Varsayıyorum aşil tendonunda sıkıntı olabiliyor gibi gibi. Yani o yüzden full body ısıtmak, upper body günün olsa dahi, üst vücut günün olsa dahi alt vücudu da birazcık ısıtırsan bunda kesinlikle zarar görmezsin, fayda görürsün. O yüzden ısınmaya çok önem veriyoruz. Ardından burada bir diğer değindiğimiz önemli noktalardan bir tanesi de soğuma. Soğuma da antrenman sonunda yapacağınız esneme hareketleri, stretching hareketleridir. Bunlara da kesinlikle önem gösterin. Bunun asıl önemi diğer antrenmana sizi hazırlar ve kaslarınızın esnekliğini ve mobilitesini artırır. Bu da sizin ileriki antrenmanlarınızda, bir önünüzdeki antrenmanlarınızda daha iyi performans göstermenize sebep olur. Soğuma hareketleri çok düzenli şekilde yapılmıyor. Sporcuların yüzde sekseni, yüzde doksanı genel olarak soğuma pek yapmaz. O yüzden antrenman sonlarında soğumaları yaparsanız gerçekten performansınızda, kaslarınızdaki esneklikte Vücut mobilitenizdeki farkı net olarak görürsünüz. Bunlardan da burada zaten bahsettik. Bir geçelim alt tarafa. Burada daha fazla destek için gerekli bir bölüm açtık. E, mailden e, ve sitedeki WhatsApp hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Program nasıl ilerliyor kısmında ise burada skill hareketlerinden, yani handstand, front lever, planche gibi hareketlerden bahsettik. Burada bunların alt seviyelerinden vesaire vesaire intensity volume bölümünden bahsettik. Bunları da burada detaylı okuyun. Daha iyi programı anlamak için. Sonra ardından geliyoruz antrenman kısmımıza. Burada kulaklarınızı dört açın. Varsayıyorum pull push antrenman split tablosundaki verdiğimiz örneği uygulayacaksın. Pull günü, yani çekiş günün var. Bu çekiş gününde nasıl antrenman yapacaksın? Nasıl dizayn edeceksin? Mesela yatay skill hareket demişiz. beş set burada yirmi kırk beş saniye arasında yapabilirsin anlamında. Mesela yatay skill hareketlerinden bir tanesi ne, ne olabilir? Tuck front lever hold olabilir. Front lever olabilir. Farklı bir hareket olabilir. Bunlardan bir tanesini buraya ekleyip ekleyip direkt burada yazdığı şekilde dinlenme sürelerinde R P E olarak ve diğer şeylerinde bu hareketi buraya kendiniz yerleştirin. Sonra geçelim ikinci hareketimize. Dikkat ederseniz dikeyin yanında intensity ve volume olarak iki farklı şekilde bulunuyor. Intensity ve volume'ü üst tarafta zaten açıkladık. Şimdi bunlara uygun şekilde zaten burada her şeyi detaylı olarak açıkladık. Dikey intensity hareketinde varsayıyorum dört set üç altı tekrar arasında demişiz. R P olarak da sekiz dokuz zorlanma derecesi olarak zaten burada bahsettik. Şimdi dikey çekiş hareketlerine hemen alt tablomuzdan bakıyoruz. Dikey çekiş hareketleri neymiş? Dikey çekiş hareketleri mesela chin up, pull up, banded chin up, banded pull up. Varsayıyorum başlangıç seviyesindesin daha. Barfix çekemiyorsun. Barfix çekemiyorsan ne yapacaksın? Banded pull up yapacaksın. Banded pull up'ı buraya yerleştirdin. Banded pull up'ı buraya yerleştirdiğinde burada yazan set sayısı dört, tekrar sayısı da üç altı aralığında. Bunu buna uygun şekilde yapacaksın. Ardından yatay intensity var. Yatay kısmında bakalım ne varmış. Yatay kısmında da Australian pull-up var. Bizim en çok önerdiğimiz barfix'in alt tabanı olan hareketlerden bir tanesi. Hatta o hareket. En önemli hareket diyebilirim. Australian pull-up'ını da yatay intensity bölümüne yerleştirirsin. Ardından dikey volume. Yani burada daha fazla tekrar yapacağız. E, dikey volume'de de yine aynı şekilde burada bir hareket seçeceksiniz. Kendinize uygun şekilde onu programınızdaki tekrar sayısına göre yapacaksınız. Ardından yatay volüm var yine aynı şekilde ve core var. Core'da da burada üç farklı hareketimiz var. Bu üç hareketten bir tanesini uygulayabilirsiniz. Ekstra isterseniz de farklı bir core hareketi de uygulayabilirsiniz. Ama bu hareketler en çok tercih ettiğimiz ve en çok önerdiğimiz hareketler denebilir. Ve calisthenics'i gerçekten güçlendiren, full body anlamında, gövde anlamında core kuvvetini bizlere sağlayan hareketlerden üç tanesi. Ardından gelelim itiş gününe. İtiş günü de aynı pull günü gibi. Burada da mantığımız aynı. İlk başta skill hareketlerimizle başlıyoruz. Bir tane skill hareketimizle beş set şeklinde başlıyoruz. Ardından dikey ve yatay olarak iki farklı intensity hareketimizi seçiyoruz. Burada zaten hareketlerimiz mevcut. Buradaki hareketlerden dikey ve yatay olarak ikiye ayırdık. Bunlar arasından istediğinizi seçebilirsiniz. Kendi seviyenize uygun olacak şekilde.
Ve antrenman programınızı kendiniz bu şekilde dizayn edebilirsiniz. Push programı da yukarıda pull'da anlattığım gibi genel olarak bu şekilde. Upper body kısmında ise yine aynı mantıkta programınızı altta bulunan tablodaki hareketleri kendiniz yerleştirerek, kendi seviyenize yerleştirerek programınızı oluşturabilirsiniz. Program eğer doğru uygulanırsa gerçekten çok başarılı. Programı kendi seviyenize göre dizayn edebiliyor olmanız her seviyeye avantaj sağlıyor. İsterseniz ileri seviye olun, isterseniz başlangıç seviyesi olun, hiç fark etmez. Bu hareketleri kendi seviyenize göre seçip oradaki set ve tekrar sayılarınızı tamamlarsanız kendi seviyenize göre bir antrenman programı elde etmiş olursunuz. Genel olarak program hakkında ön bakışımız bu şekilde. Program hakkında daha fazla sorularınızı ve genel olarak görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Açıklama kısmında programın linkini bırakıyorum. Ücretsiz olarak beon official nokta com'dan indirebilir ve antrenmanlarınızı bu şekilde dizayn edip bu program ile gelişiminizi Calisthenics'te ileri seviyeye taşıyabilirsiniz. Ayrıca WhatsApp üzerinden bizimle birebir olarak çalışmak için online koçluk sistemimize beon official nokta com'dan katılabilir ve ayrıca ücretli programlarımıza da göz atabilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. beon Army.